Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, şimdi <laughs> ikinci videomu çekeyim sizlerle. Ee, neler yaptığımı paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, bunları suladıktan sonraki hallerini size göstermek istiyorum. Hepsi de nasıl dipdiri oldular. Bakın piyaçlar güzelce dirildiler ve hatta renklerini yeniden patlatmaya başladılar. Bu arada ellerim hep e, bir yandan karton tutuyorum, bir yandan toprak hazırlıyorum. Ee, şimdi öylesine bir aklıma geldi, dedim ki dinlenirken size bir video paylaşayım. Yine burada bir tane piyacım var. Burada da öyle şunlar böyle güzelce hepsi canlandılar. Bir tane Hoods Pink'im değil, birkaç tane Hoods Pink'im ve yanında Richardson var. Bakın bu kurumuş, kurumuş ama e, şunlardan kök yapmış ve tekrar tutunmuş. Burada e, profilikalarım, bakın hepsi toparladılar. Harika oldular. Topçik topçik. Burada da öyle. Bakın güzel bir şekilde canlandılar. Yine diri diri olunca renkler de güzel ortaya çıkıyor. Ee, bu satışta bu arada söylemişti olayım. O satışta, bu da satışta. Böyle askılı saksıda e, bir aranjman. Bu şekilde içinde ne var? Ee, şöyle bir tombiş var. Tes neydi onu? Ee, aa, dur aklıma gelirse söyleyeceğim. Profilika ve şu e, sedum türlerim artı şöyle güzel bitkilerden karışık bir aranjman. Hatta şurada güzel pembe bir tane graptomuz da varmış. Şurada güzel. Yani güzel türler var içinde. Ee, <laughs> askılı saksı lazım bana. Onun için bunu e, satışa çıkardım. E, dikimler yapıyorum. Bir yandan biliyorsunuz işte köklenenleri tekrar dikeceğim. Yeni yeni görseller ortaya çıkarmak da beni e, çok mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. Büyüdüğündeki o görüntüler. Bunlara gözüm doydu artık dermişim. <laughs> Çok güzel ama pembe pembeler hepsi de. Böyle bu e, satışta. Yine bunu yerine asabilir miyim? Bir bakacağım. Bir saniye. Şöyle şuradan doğru nasıl yapsam nasıl yapsam şuraya tutunursa. Heh, tamam. Şöyle orada dursun. Yine burada şöyle bir Juliana ve e, Mebina herhalde. Mebina var. Ve böyle işte sulamalar yapıyorum bir yandan canlansınlar diye. Şöyle Letizia'm, bunu sulamayı unutmuşum. Dibi de hepin, hepsi havai kökler bakın. Toprağı çökmüş biraz. Bu e, Garibim. Bir köşede kalmış, unutmuşum. Bunu buradan alacağım yeniden. Ve şurada bakın çok güzel bir tane şey dikmiş. Ben böyle dikiyorum arada. Kırıyorum dalını. Bir saksının dibine iliştiriveriyorum. Sonra büyüdüğünde böyle tatlı tatlı bir <laughs> görüntü çıkınca da mutlu oluyorum. Bu da güzel olmuş. Bu da aslında çok klasiklerden çok güzel bir tür. Suyu bakın çok yumuşak şu an. E, canlandığında böyle biyeli biyeli harika oluyor. Burada da acem halısı var. Acem halısı da çok güzel açtı. Çiçekler açtı. Bunu da buradan alacağım. Birkaç tane şirek kulağım var. Şirek kulağı diyorum. Orikulam. Orikulam var. Şimdi diğer seraya gideyim de orayı size göstereyim. Ellenler çok güzel oldu. Bakın. Böyle. Bu bakın unutmuşum. Yukarıda askıda olunca bunu suya daldırdım. Bayağı bir suyunu çekti. Bu da suyuna dolgunlaşınca bu da harika olacak. Evet, şöyle seranın içine geçelim. Burada birkaç tane uzun saksılarımı duvarın üzerine aldım. Oraya içinde Paraguayense graptolar vardı. Orada renklensinler. Buraya işte e, şu güzel kızlarımı çıkardım. Buraya yeniden düzenleme yapıyorum. E, dün gece yine geç vakitlere kadar seranın içindeydim. E, düzenlemeler yaptım. E, bitkilerimin işte bakımlarını yaptım bir yandan. E, rahmetli annem şey derdi, geceki yapılan iş bedavaya gelir derdi. Ertesi gününe çünkü yapılmış hazır iş. Bir daha e, aklını ona takmazsın. E, kafandan silmiş olursun o işleri diye. Öyle bir şey söylerdi e, ve onu yaparım. Yani gece sessizlikte, o sakinlikte, esintide, yani serin de oluyor akşamları. E, giderim seramın içinde çalışırım. Böyle seviyorum. E, ya zaman artık e, o kadar kötü bir zamandayız ki e, üzülmemiz için o kadar çok <laughs> sebepler var ki artık. E, her şey e, şu, bu sıralar kafama takıyorum. Şu e, iklim yasası bir yandan, e, ne bileyim ormanlarımız, yeşilliklerimiz hepsi gitti. Yani çok kötü günler bizi bekliyor. Ben çok karamsarım, çok üzülüyorum, bunları takıyorum. Kendimi değil, kendim için değil kesinlikle. Çocuklarım için, torunlarım için çok endişeliyim. Ee, sonumuz nereye gidecek, ne olacağız diye gerçekten çok üzülüyorum. Çok çok kafama takıyorum. Ee, iki arkadaş bir araya geldiğimiz zaman da e, istemsiz direkt bu konuyu ben <laughs> açıyorum. Yani konu konuyu açıyor. O şekilde bir muhabbete dalıyorum. Demek ki o kadar kafaya takmışım, üzülmüşüm ki e, diyorum ki bir tek benim mi karşıma çıkıyor, bir tek ben mi karşılaşıyorum bu tür kötü haberlerle? Hani siz hiç mi duymuyorsunuz, görmüyorsunuz? Etrafımdaki insanlara bakıyorum, hepsi de gayet normal bir hayat sürüyorlar. Hiçbir şey olmamış, olmayacakmış gibi endişesiz.
E, ben bilmiyorum, ben çok e, hassasım herhalde. Çok üzülüyorum, çok çok üzülüyorum. Eminim birçoğunuz da yine öyledir. E, hikayelerde e, zaten paylaşımlarımız oluyor. Ortak arkadaşlarımızın e, hikayelerinde de görüyorum. Benim gibi düşünen e, çok e, bitki sever arkadaşım var. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. E, işte anlatayım. Buradan saksılarımı oraya taşıdım. Şöyle biraz e, uzaklaştırmak istiyorum. Şöyle. Ee, burada neyim var? Pink Lady'm var arkadaşlar. Yazın bile benim Pink Lady'ler yavru yaptı. Maşallah tebarekallah. Ee, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yavrusu var Pink Lady'min. Şimdi Eylül'de bu, buradan bir tane albino bile gelmiş. Ee, Eylül'de bu uyanacak. Uyandığı zaman ne kadar güzel olacak. Pink Witch'im aynı şekilde. Bakın inanılmaz yavrular yaptılar maşallah. Yaz büyümediler ama yavrularını patlattılar, yavrularını büyüttüler. Şuradan elimi tutarsam ya taç gibi yaptılar, sayamıyorum da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane, yedi. En az yedi tane yavrusu var şu an. Daha da <laughs> gelecektir. Bunlar ikisi benim gözdelerim. Bunları hep dikkatli bir konumda, dikkatli bir şekilde bakımlarını devam ettirdim. E, sulamalarını yaptım. Buraya bebeklerimi getirdim. Bebeklerim biraz böyle büyüsünler. Ee, çok güzel, içinden yine güzel türler, özel türler görüyorum. Ah şu güzelliklere bakın ya, maşallah. Şu vampirin güzelliğine, şu, şu sırada vampirdi ama yanmış bazıları, yanmışlar maalesef. Burada da yine bebeklerimiz var. Bunlar da büyüyorlar. Aralarında böyle çürüyenler de var mı? Evet var tabii ki. Böyle kuruyan yapraklar var. Bu güzel oldu. Bu da benim e, içinde Casio bebeklerim olan kasam. O muydu bakayım? Neredesiniz Casio'lar? Karıştırmadım değil mi? Kasaların yeri değişince şu an Casio'ları kaybettim. Burada mıydınız ya? Neredesiniz? Yani Casio bebeklerim de var. <laughs> Var, göstermiştim size. Burada da yine büyüyor bebeklerimiz. Böyle şu yaprağı alalım. Şöyle. Aha, yerinden söktüm. Böyle burada da güzel özel türlerimiz var. Bunlar çelik. Bunlar köklenecekler. Bunların hepsi satışa çıkacak arkadaşlar.
Burada da öyle çok güzel türler var. Burada da öyle. Bakın. Büyüyorlar. Bakayım, sende bir sıkıntı var mı? Var. Bu gitmiş. <laughs> Hemen renginden anlıyorum arkadaşlar. Bu gitmiş. Bu mefta. Nem nem. Toprağa bakın, yapraklar, alt yapraklar toprağa çok yakın olduğu için. E, diğerleri dökülmüyor. Onlar döküldüler. Ne hikmet? Heh, ortadan gidiyormuş. Sen ortadan mı gideceksin? İyi, git bakayım. Şu yaprakları alalım. Güzel de bir türdü bu. Bakalım. Şunlar taş gibi yaprak. Hadi bakalım. Yapraklarımızı da koyalım şuraya kenara. Ee, sağlam duruyor ya. Garip olmuş bu valla. Gidişleri de bir garip bunların ya. Ne çürüme var şu an. Kökte mi bir sıkıntı var? Bilemiyorum ki. Nemden. Nemden eminim. Aşırı nem. Otlar. Böyle güzelce suladım suladım bunları. Canlandılar. Hepsi de e, kaybolmuşlardı inanın hiç. Görünmüyorlardı bile, yumuşamışlardı. Şurada bir tane Crispy Beauty güzelliği var. Gizli gizli büyüyor orada. Burada bir tane Purple'sın bebeği var. Gizli gizli büyüyor. <laughs> Fantomlara bakın. Fantomlar çok güzel. Şunlar çok güzel olmuşlar. Variegata gibi duruyorlar. Bu da fantom. Çok tatlı türler. Bakın şuradakine. Bu da güzel. Ee, şimdi asıl buraya gelişimin sebebi bu kasama kedi yatmış arkadaşlar. Burayı düzenliyordum. Maalesef kedi girmiş buraya. Zaten e, burası komple bir boşalacak. Fileleri yeniden sökeceğim. Yeniden e, zemin taşı döşenecek. Taşlar döşendikten sonra fileleri daha muntazam, daha iyi bir şekilde e, güzelce takacağım yeniden. Böyle güneşlikler kalkacak ama ne zaman? Ekim gibi falan kalkar herhalde. Ee, bunları buradan alayım diyordum. Ee, saksı hazırladım. Bakın. Şu türü biliyorsunuzdur. Kotilidon. Çok güzeldiler ya. Hepsi pestil gibi olmuşlar ya. Pestil gibi ya. Ah ah ah. Bu benim kedi. Benim bizimkiler bunlar. Eminim. Bunları sökeceğim. Tekrar e, o büyük balkon saksısına dikeceğim. Bakın <laughs> Letizia. Şu da şey Pachyveria.
Şu şey aprikot. Melako. Güzel türlerim vardı. Opalina yapraklarını kırmışlar hep. Bu da Fitkavi değil. Neydi? Ee, evet Fitkavi. Ganzo değil. Güzel türler var. Bakın burada Juliana'm da vardı. Bunları ne yapacağım? Buradan alacağım. Ellen. Ya Ellen diyorum. Luella. Fıstıkları alayım da o saksıya dikeyim. Dikerken de yine beraber dikeriz size. Şimdi öyle bir göstermek istedim. Dikimini beraber yaparız. Ee, orada dikmek için yerim de kalmadı. Hep bir düzenleme içinde olduğum için her yer karıştı. Burada da güzel türler var. Şunların güzelliğine bakın. Aman siz kimsiniz ya? Aa, Comic Stone mu bunlar? Yok. Bunlar bir tuhaf olmuş. Lila lila böyle. Gözlerim şey oldu böyle. <laughs> Şaşı oldu gibi. Hepsini lila görüyorum. Hmm. Bu şey ya, Pachyveria'nın bir türü herhalde. Renkler çok değişik oldular ya. Çok değişik oldular. Yine fantom çıktı bak karşıma. Hmm. Hepsi boy uzattılar. Buradan aşırı güneş almalarına rağmen boyları yine uzadı. Cık. Yapacak bir şey yok. Bunları derin derin dikeceğiz saksılara. Ay, şunu alayım şuradan. Şurada bir tane gamzeli var. Bebiş. Böyle bunlar çok güzel oldular. Bunlar benim e, kendi bitkilerim. Bunları kendime yedeklemek için yaptım. Ya da bilmiyorum, satabilirim ya. Yaprak yatırdıktan sonra aslında hani insan kıyamıyor da. Emek veriyorsunuz, büyütüyorsunuz, bu boya getiriyorsunuz, sonra da satmaya inanın bazen kıyamıyor insan. Lau sıfır yirmi altı bile var arasında. Çok güzel olmuşlar. Aa, yok, bunlar, bunları satmam ya. Bunlar benim. Bunun içinde çünkü özel tür var. Bunlar farklı türler. Evet, bu kasa satılık değil. Yine bebişler geliyor arkadan. Yine şöyle bir tutundurmak için tekrar bir dikmem lazım bunları. Şuna bakın. Bu kim ya? Yıldız yıldız. Allah Allah. Hı, sulamıştım bunları güzel ama bebekler biliyorsunuz daha çok su istiyorlar. Bunlar da çok güzel. Bakın burada yaprakları atıvermiştim. Yapraklar hepsi büyüyorlar. <laughs> Aradan köklenmişler, büyüyenler var. Ya işte yaprakları atmıyoruz ya. Böyle sürekli üretim oluyor arkadan. Azaltmak istiyoruz, azalmıyorlar.
Böyle ya. Lilipetlerim çok güzel oldu bu arada. Bunları göstermeden geçmeyeceğim. Neredesin? Neredesin? Hangini çıkarsam bilemedim. Ay ay ay, şunu çıkarayım önce. Şunu bir çıkartayım. Şunun güzelliğine bakın. Ben bunları şey şeye benzetiyorum. Puding. <laughs> Pelte gibi böyle ağır ağır baş. Çıkartamıyorum. Çok güzel renklenmeye başladılar. Bu şey e, yukarıdan örtünün e, parçaları düşmüş üstüne. Kedilerin tüyleri falan. Bakar mısınız? Çok güzel. Burada iki kök var. Çok güzel olmuşlar. Şöyle şöyle sarı sarı turuncu turuncu böyle pelte gibi geliyor bana bunlar. Bilmiyorum. Benim de hayal gücüm böyle bir tuhaf. <laughs> Öyle hayal ediyorum onları. Şimdi şuraya tekrar bunu yerleştirmem lazım. Şöyle koyalım. Neredesin sen de gel. Buraya. Seni de buraya. Burada da var bir tane şey. Gördüğünüz gibi auricula. Bunları da toparlayacağım. Çeri tartlar. Şu koydum. Bir çürümüş herhalde. Kellesini koydum oraya. Köklenir belki diye. Evet, seni de şuraya yine. Neyse sen dur orada ya. Sen dur orada. Şimdi bu güzelliğimi kıracağım koyarken. Bu da çok güzel olacak. Bu da benim. Yerim ben seni. Evet, aeoniumlar uyanmayı bekliyorlar. Uyan, uyanacaklar. Çok güzel olacaklar. Rengarenk olacaklar. Şu çok güzel bir şey. Bu neymiş? Imperial. Imperial'mış. Ay bir daha yazayım ismini. Kaybolup gidecek. Bu da Queen Cheng. Bu da küçüldü iyice. Hepsi küçüldüler. Şu çok güzel oldu. Küçüldü ama kaç tane rozet yaptı kafadan. Şöyle. Bu da güzel. Hepsi çoğaldılar ya bunlar yazın. Maşallah kendi kendilerine. Oo, şu çok güzel ama çok temizlik istiyor. Kuru yaprakları var. Ulaşamıyorum da. Şöyle. Neyse. Uyandıklarında hepimiz göreceğiz gidişatı. Evet arkadaşlar, seramın halleri böyle. Ekimler dikimler. Burada yine diktiğim e, bebekler vardı. Hepsi köklendiler. Tutundular. Hatta tutunmayanlar da var. Bu da dışta kalmış. Şu ne olmuş? Bu toprak gelmiş üstüne. O kendine gelir. Bu da farklı bir tür. Böyle doldurduk burayı da bakalım. Laulensis'im. Dark Water'lar.
Evet, burada da yine böyle bir pulvinata güzelliğim var. Şu çok güzel oldu, kıpkırmızı. Güneşe atmak lazım. Çok seviyor güneşi bu. Hı. Şöyle güzellik. Başka ne var? Evet. Bunları daha sonra hep güneşe çıkaracağız. Şunlar şeydi sanırım. Ee, veri. Aa, bakın. Bunları tam kıramamıştım ama köklenme yapmışlar. Atıvermiştim öyle şuraya. Olur mu olmaz mı ki diye. Agavoides yaprakları ama köklenmişler. Bunlar e, verigatalı olanlar herhalde. Oraya koymuştum. Hmm, emin olamamıştım ama sanki varigate'ler. Bakın renklenecekler gibi. Böyle hafif bir güneşe çıkaralım bunları da. Bakalım renklensinler yine. Güzel güzel. Güzeller ya. Bunları izlemek çok güzel, çok keyifli. Ee, ben çok mutlu oluyorum bunların yanında. Bakın şu tombişler, ametistler, bunlar alınacak buradan hepsi. Pıtır pıtır oldular. Şurada bakın bunlar hep e, saksılar alınacak. Fantomlar hemen belli ediyor kendini. Evet, buradakiler de böyle şimdilik buradalar. Bazı türlerimiz de var burada yine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videoda bunları artık beraber dikmeye geçelim. Ben bunları buradan dikkatlice, bakın kırılmışlar. Kökleri kalmış. Dikkatlice hem söküp hem dikelim birlikte. Şöyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.